Uzatmaların son dakikalarına varıyoruz. Ve kırmızılılar için kötü bir gün gibi duruyor.
Ve işler daha da kötüleşecek gibi duruyor.
Fakat bugün sahada koçunu gururlandıran tek bir süper golcü var. Dansçı Rasta.
Hadi çocuklar, zaman azalıyor. Havalı Joe, buradayım. Cambaz Kaplan, boşluğa oyna. El Matador, çaprazdan koş.
Gol! Dansçı Rasta inanılmaz bir azimle mağlubiyeti berabere çeviriyor.
Oh, başardım. <laughs> Evet. Hadi çocuklar. <laughs> Yavaş yavaş. Işığımı kapatıyorsun.
Harika.
Kusurlu Saha.
Ben de. Ben de. Ben de.
Çimen suluyorum, çimen suluyorum, çimen suluyorum.
Tony! Shearer yine kafayı yedi.
Shearer, seni işe yaramaz çim biçme makinesi. Görevin sahaya çeki düzen vermekti. Yok etmen değil.
Çimi suluyorum, çimi suluyorum.
Kes şunu. Bu hafta sonu maçımız var. Ve koç sahanın önemini çok abartıyor. Pekala, ona gününü göstereceğim. Biraz değişiklik zamanı. <laughs> Evet.
Değişiklik, Shearer.
Sana değil, seni aptal teneke kutusu, çimlere. Neden macera dolu bir yolda yürüyüşe çıkmıyorsun? Mümkünse en yakın çöp konteynerına doğru. Evet. Bugünlerde yardım edecek birini bulmak çok zor.
Çimi nasıl değiştirmeyi planlıyorsun Tony?
Tabii ki. Az bir şey yasaklı uluslararası genetik modifiyeler yardımıyla ve fazlaca zekam sayesinde.
Size ışığımı kapatıyorsunuz demiştim. Bu fotoğraf rezalet.
Aa, ışık olamaz. <laughs> Dostum.
Aynen aynen, gülün bakalım. Fakat bu maça hazırlıklıyım.
Aa, o şey de ne?
Işık ölçer. Her şeyimin kusursuz olduğuna emin olmadan kimse fotoğrafımı çekemez. Çok parlak olmadığını gösteriyor Nort. <laughs>
Pekala. Saha çiminin değişimi başlasın.
İyice sakinleş ve başarıyı düşün.
Sakinleşeceğim ve başarıyı düşüneceğim.
Başarısızlıklar bizi güçlendirir.
Başarısızlıklar bizi güçlendirir. <laughs> Evet, başardım. Çimen 2.0. Uhuhu. Seni seviyoruz Tony. Tabii ki seviyorsunuz.
Çimi suluyorum.
Shearer, sanırım seninle ufak bir sohbet etmemiz gerekiyor. Senin aksine benim çimim her bakımdan kusursuz. Kesilmesine veya sulanmasına ihtiyaç yok. Ve senin de suyu ne kadar sevdiğini düşünürsek elveda. <laughs> İyi yüzmeler. <laughs>
Çimi suluyorum.
Üzgünüm çocuklar. Işık kusursuz olana kadar bu mükemmel yüzün fotoğrafı yasak.
Bir saniye, yüzündeki maske mi?
Farkı anlayamadım bile.
Beni iyi dinleyin çocuklar. Bu oyunu hızımız ve dakikliğimizle kazanacağız. Shakes ve El Matador defansın arkasından çapraz koşacaksınız.
Tamam.
Anlaşıldı koç.
Dansçı Rasta, Nakama'ya karşı yaptığın gibi ara paslar at. Ve bu maç çantada keklik.
Anlaşıldı koç, merak etme.
Ayrıca gol attığımda ışığımı kapatmamaya dikkat edin.
Ve unutmayın, bu maçta bütün işi kaptanınıza bırakmayacaksınız. Hepiniz oyununuzu geliştirmek zorundasınız.
Tamamdır.
Evet, hadi, anlaşıldı kaptan.
Hadi.
Tony, süper golcülerin antrenmanını neden gözetliyorsun?
Hayır. Sadece yeni sahayı test ediyorum.
Adil bir şekilde kazanmak istiyoruz.
Merak etme Chuck. Gerçek zafere giden yolda adil oynamanın bana doğru olduğunu gösterdin. Takım çalışması, sportmenlik. Karşı takım eller el ele, hepsi dürüstlük adı altında buluştu. Onları duyabiliyor musun Chuck? Oo, ne güzel bir ses. Dünyanın her tarafına neşe dağıtıyorlar Chuck. Şarkıları bütün dünyadaki kötülüğün buzlarını eritiyor. Sonunda. Pekala Çimen 2.0. Bakalım nasılsın?
Huhu! Çok iyiydin kaptan.
<laughs>
Harika iş.
Sağ olun çocuklar. Ama bütün övgüyü ben alamam. Bu çimen harika. Bahçıvan harika iş çıkarmış.
Ah, hadi ama benim kusursuz çimenim dansçı Rasta'yı durdurulamaz bir pas makinesine çevirdi. Ha?
Çimen suluyorum.
Ne? Sen nasıl?
Çimen suluyorum.
Nasıl? Sen Okyanusun ortasına.
Çimen suluyorum. Çimen suluyorum.
Her neyse ey. Bunu mu arıyorsun yoksa?
Çimen suluyorum.
Yakala! Robotlar dünyayı ele geçirecekmiş. Lütfen. Ha? Enteresan. Oh, üzgünüm Chuck. Çünkü bu oyun hiç ama hiç adil olmayacak. <laughs>
Ben de ona dedim ki hadi getir onları ve daha sonrasında...
Bu tamamen saçmalık artık.
El Matador'un cildi kuru, kırışık ve renksiz duruyor.
Hah, fark anlaşılmıyor demiştik.
Bu sefer ışığımın sahada kusursuz olduğundan emin olacağım. Yıllar sonra hayranlarım bugün ne kadar harika gözüktüğüm hakkında şarkılar söyleyecek.
Hey, buradaki ışık hiç iyi görünmüyor. Oo, yüzüm çok çirkin çıkacak. Bunu düzeltmeliyim. Deneysel şin koruyucu laboratuvarı. Hayır. Yedekler zindanı. Aa. Kesinlikle gözetimi yasaklı ekipman deposu tesisi değil mi? Kesinlikle olmaz. Aa, işte şimdi oldu. Burada çok hassas davranmam gerekiyor. Işıklar, ışıklar. Hadi nerede bu ışıklar? Merhaba ışıklar.
Yeter!
Ha?
Çimen suluyorum.
Evet, tabii.
Çimen suluyorum. Çimen suluyorum. Çimen suluyorum.
Ha?
Koç niye ortalarda yok?
Pekala çocuklar. Herkes plana sadık kalırsa bu maçı rahatlıkla kazanacağız gibi duruyor. El Matador nerede?
Ve işte maç gecesindeyiz.
Süper golcülerden son dakika değişikliği. Klaus El Matador'un yerine oyunda.
Dansçı Rasta önceki maçtaki göz kamaştırıcı formunu korursa kime pas attığının pek önemi yok.
Maç başladı.
Ve süper golcülerin kaptanı anında varlığını hissettirmeye başladı. 9 numaradan nadir bir hata. O pas biraz yavaş kaldı.
Hadi ama.
Takım kaptanının sakinliğini bozmasına alışık değiliz.
Yani bu kadar pas hatası yapmasına da alışık değiliz.
Ne? Uzak dur. Uzak dur dedim. Ha? Sen de mi ışıkları seviyorsun? Yardım edin lütfen. Hayır. Evet, bu hoş olmadı.
9 numaradan nadir bir hata.
Ha?
O pas biraz yavaş kaldı.
Yok artık.
Dansçı Rasta'ya hakkını vermeliyim. Adam asla pes etmiyor.
Fakat bu sefer başarabilecek mi?
<laughs>
Ve ilk yarı bitiyor.
Sadece bir oyunda Dansçı Rasta bütün hünerlerini kaybetti.
Acaba koç imkansızı mı yapmalı? Kaptanı yedeğe mi alacak?
Hey, kes artık şunu.
Çimen kesiyorum.
Evet, çimen kesiyorsun.
Orada ne yaşandı öyle dansçı Rasta? Antrenmanda o pasları mükemmel atıyor.
Bilmiyorum koç. Kendimde değilim gibi.
Pekala çocuklar, kaptanınızın yükünü biraz hafifletelim. Kanatlar, yerlerinize koşun.
Anlaşıldı koç.
Forvetler geri dönün. Oyun kuruluşunda biraz daha kendinizi gösterin.
Tamam.
Nasıl istersen koç.
Şimdi oraya çıkın ve bu maçı kazanın.
Hadi
evet, hadi.
Tamam koç.
Beni oyunda tutmak istediğine emin misin? İlk yarıda tamamen berbattım.
İyi bir kaptan kötü oynarken bile takımını yönetebilir. Sana orada ihtiyacımız var dansçı Rasta.
İkinci yarı başladı. Ve dansçı Rasta hala oyunda. Şimdilik.
North Shaw, araya kaç.
Anlaşıldı kaptan.
Shakes, yukarı köşeye.
Hallediyorum.
İşte şimdi oldu.
Hadi sene. İyi deneme süper golcüler. Fakat bu ev sahibi avantajını yenemezsiniz.
Evet, kısa bir umut ışığından sonra süper golcüler için işler iyi gitmiyor gibi görünüyor.
Dansçı Rasta'nın talihsizliği bütün takıma bulaşıyor.
Rizom, hazırlan.
Uhu, başardık. Evet başardık. Şimdi çocukları bu şeyden Işıklar.
Biyolojik atık ihlali.
Aktif.
Hadi ama sadece gidip top oynamak istiyorum.
Ve sonunda dansçı Rasta oyundan çıkıyor.
Kaptanın oyunu hayal kırıklığıyla son buluyor.
Başardık. Çak bir beşlik. Her neyse. Hadi robot dostum, çocukları uyarmalıyız.
Çimen kesiyorum.
Ne? Oraya geri dönemezsin. Bu çok tehlikeli.
Çimen kesiyorum.
Hoşça kal dostum ve iyi şanslar.
Çimen kesiyorum.
Bekleyin. Yapmayın.
Hey, ne oluyor?
Şu haline bak.
Neredeydin sen?
El Matador.
Dansçı Rasta'nın bir sorunu yok.
Nerelere gittin?
Tony değişik bir genetik kullanarak ışıkla kontrol edilebilen bir çimen yaratmış. Evet.
Hı?
Ve stadyum ışıklarını kullanarak onları istediği gibi kontrol ediyor.
Eğer Tony çimeni istediği gibi kontrol ediyorsa...
Topu da istediği gibi kontrol edebilir.
Ve paslarımızı hızlandırıp yavaşlatabilir.
Peki bu konuda ne yapabiliriz?
O zaman biz de topu yere değdirmeyiz.
Oo, kulağa zor geliyor.
Emin misin kaptan?
Eminim. Tony sahayı aleyhimize çevirdi. Buna rağmen skor hala berabere. Eğer herkes sizi tanıdığım gibi iyi oynarsa bunu başarabiliriz. 1, 2, 3. Süper
Süper golcüler!
Chuck D. Chippers'ın şutunu çekiyor.
Ama koca Bo için bu çocuk oyuncağı. Vay canına, şu hırsa da bak.
Ve Havalı Joe oyunu inanılmaz yeteneğiyle devam ettiriyor.
Ne?
Ha?
Geri yolla.
Yolluyorum. Oo!
Çimen kesiyorum.
Robot dostum yapma.
Çimen suluyorum.
Yüce bilim aşkına.
Bu sahadan artık bıkmaya başladım.
Aa!
Hey kaptan, gol olmuş.
<laughs> Başarabileceğimizi söylemiştim.
Hadi ama. Onca şeyle uğraştım. Tam bir kahraman gibi günü kurtardım. Yine de en kötü fotoğrafımı çekmişler.
Görünüşe göre peşinde olduğun bütün ışıkları almışsın dostum.
Bu sonuncusuydu.
Paketleyin beyler.
Ha, hepsi bu kadar değil mi? Başka bir şey götürmek istemediğinize emin misiniz? Ha, belki sandalyeleri de hediyelik eşya olarak götürmek istersiniz. Ya da kıyafetlerimi de üstümden çıkartıp almak.
Aslında bir şey unuttuk. Cezan.
Ne?
Yasaklı genetik modifiyeler kullanmaktan.
Çimen suluyorum.
Evet, tabii. Keyfine bak.
Çimen suluyorum. Çimen suluyorum. Çimen suluyorum. Çimen suluyorum. Çimen suluyorum.